Lider Haber ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bugün de ekonomide gündemle karşınızdayız. 1 Ocak Pazartesi günündeyiz. Artık yeni bir yıldayız, yeni bir gündeyiz, yeni bir haftadayız ve yeni bir yıldayız. 1 Ocak 2024 bu anlamda bir başlangıç olur niteliğini taşısın diyelim, beyaz bir sayfa olsun diyelim her anlamda ülkemiz için de gerek ülkemiz için gerek dünya için de hayırlara vesile olsun diyelim. Evet, bugün de ekonomide gündemi değerlendireceğiz. Değerli konuğumuz ekonomi yazarı Sayın Nazlı Sarp'la beraber. Nazlı Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. İyi yıllarınız olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar efendim, çok teşekkür ederim. Herkese çok güzel bir yıl dilerim. Her şeyden evvel savaşların bittiği, son bulduğu, terörün her türlüsünün bittiği, gerçekten refah içinde fakirliğe son bulunduğu, eşit paylaşımın, bölüşümün yaşandığı güzel bir yıl olmasını temenni ederim.
Evet. Hı hı. Evet, insanca ve vicdanca bir yıl olsun tüm dünya için. Artık bugün söyledik, yeni bir gündeyiz, yeni bir haftadayız, en önemlisi yeni bir yıldayız. Neler söylersiniz Nazlı Hanım, ki geçen hafta zaten sizinle konuşmuştuk bu anlamdaki özellikle 2023'te yaşananları ve 2024'de 2023'ün hangi işaretleri tabiri caizse çaktı ve bu anlamda yine 2024'te ülkemiz açısından ve global ve küreselde neler bizi bekliyor bir değerlendirmenizi isteyeceğim genel anlamda. Buyurun.
Evet, şimdi öncelikli olarak ülkemiz için başlayacak olursak, 2024 yılının ilk yarısı aslında kolay geçmeyecek.
Lütfen.
Bunu açık açık söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Ancak şunu da bilmek gerekiyor ki her türlü dönüşümün, evrimleşmenin etkileri bazen sıkıntılı olabilir. Ancak önemli olan sonuçtur. Burada açıkçası ekonomi kendi kendine optimize edecek 2024 yılında.
Hı hı.
Nasıl edecek? Bunu aslında aynı 2023'ü nasıl biz ikiye ayırmıştık ekonomi politikaları açısından, aynı şekilde 2024'ü de ikiye ayırabiliriz. Bunun sebebi de tabii ki Merkez Bankası ve orta vadeli programda belirtildiği üzere enflasyon hedefi ve tahminleri doğrultusunda olacaktır.
Hı hı.
Bilhassa Mayıs ayında biliyorsunuz enflasyonun tepe yapması bekleniyor. Ancak bunun son tepe olması ve ondan sonraki süreçte de dezenflasyon sürecine başlanılacağı ifade ediliyor.
Evet. Güzel. Hı hı.
Tabii ki zaten 2023'ün ikinci yarısından itibaren başlayan sıkı para politikasının etkileri aslında sene sonunda görülmeye başlanmıştı. Bu etkiler neydi?
Hı hı.
Borsada açıkçası bir düzeltme söz konusuydu kendini. Diğer taraftan mevduat faizlerinin artış kaydetmesiyle beraber Türk lirası varlıklarına olan eğilim artmaya başlamıştı.
Evet.
Diğer taraftan sadeleşme adımlarının etkileri kendisini göstermeye başlamıştı. Dolayısıyla 2024'ün ilk yarısında neler yaşayacağız ve nasıl, neler yaparsak bunu en düzgün şekilde, en hasarsız şekilde atlatabiliriz'i konuşursak eğer. Şimdi öncelikli olarak tabii ki faizlerin yükselmesi ne yazık ki bilhassa reel kesim açısından fonlamanın maliyetini arttırıyor olması sebebiyle çok hoş bir konu değil.
Evet.
Bir defa finansmana erişim zorlaşacaktır, daha pahalı hale gelecektir. Bu durumda da tabii ki firmalarımızın özellikle ilk yarıda hem enflasyonun yüksek seyrettiği hem de faizlerin yüksek seyrettiği durumda mümkün mertebe nakit kalmaları, israftan kaçınmaları ve bilhassa biliyorsunuz öncesinde yüksek enflasyon nedeniyle stok birikimi söz konusuydu. Stokların yavaş yavaş eriyeceğini, vadelerin biraz öne çekileceğini göreceğiz.
Önüne geçiyor. Evet.
Ve bilhassa iç talepte biliyorsunuz iç tüketim tarafında, hane halkı tüketimi tarafında bir düşüş kaydedilmesi isteniliyor ki enflasyona bir an evvel düşürülebilsin diye. Hal böyle olunca iç tüketime bağlı temel tüketim değil de özellikle ikincil tüketim dediğimiz iç piyasaya işlem yapan ürünlerde bir miktar hacim kaybı söz konusu olabilir. Dolayısıyla bunlar piyasalar üzerinde çeşitli etkilere sebep olacaktır.
Evet.
Ancak burada bir takım da avantajlar da var. Şöyle ki yine reel kesim açısından bakacak olursak, niye reel kesim diyorum?
Evet.
Çünkü aslında hane halkının da istihdam edilebilmesi için reel kesime ihtiyaç var.
Tabii.
Dolayısıyla burada hedeflenen biliyorsunuz sadece faizleri arttırarak ve tüketimi baskılayarak enflasyonu düşürmek değil. Bunun dışında bir de selektif kredi politikası söz konusu. Burada da yatırıma ve ihracata özellikle belli alanlarda yenilenebilir enerji gibi, teknoloji gibi çok çeşitli alanlarda çok cazip bir takım krediler söz konusu, bir takım teşvikler söz konusu ve bunları iyi değerlendirebilen bu dönemde bu alanda yatırımları tercih eden firmaların da önümüzdeki dönemlerde açıkçası karlılık artışlarını ve büyüme, sürdürülebilir bir büyümeye ulaşmasını da bekleyebiliriz. Sonuçta bu aslında enflasyon bir çeşit milli mücadeledir.
Tabii.
Her paydaşıyla beraber ekonominin hane halkı, reel kesim, kamu kesimi, finans kesimi tümünün hep beraber yükleneceği bir durum söz konusu olacaktır burada. Bankacılık kesimimiz oldukça güçlü. Dolayısıyla düşen CDS puanları da bankacılık kesimimizi özellikle dış yatırımlar, dış portföy yatırımları bağlamında oldukça çekici hale getiriyor. Borsa olarak bakacak olursak eğer borsa özelinde, borsada açıkçası yatırım yapma alışkanlıklarının değişeceğini göreceğiz.
Evet.
Esasında 2022 ve 2023'ün ilk yarısında oldukça başarılı giden bir borsamız vardı.
Evet.
Ancak bu daha ziyade evet, aynen öyle, aynen.
Okur yazarlık vurgusunun yapıldığı, evet buyurun.
Evet, enflasyonun etkisiyle böyle bir yükseliş söz konusuydu.
Hı hı.
Aslında çok kıymetli firmalarımız var, çok katma değer üreten firmalarımız var. Ancak bundan sonra borsada hisse seçimlerinde daha seçici hem sektör hem de firmaların bir takım teknik ve temel analizlerine göre hareket etmek gerekecek. Sizin de ifade ettiğiniz üzere bu da finansal okuryazarlığı edinmek gerektiğini daha da çok vurguluyor her zaman söylediğimiz gibi. Altının önü açıkçası şimdi küresel tarafa geçecek olursak.
Evet.
Küresel tarafta aslında geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber ortaya çıkan bilhassa bir enerji krizi söz konusuydu. Enerji fiyatları, fosil enerji fiyatları bilhassa çok artış kaydetmişti.
Tabii.
Ancak OPEC artı da biliyorsunuz arz kısıntılarıyla biraz fiyatı da yükseltmeye çalışıyordu. Fakat 2023'ün sonunda OPEC artının dağılmaya başladığına biz şahit olduk.
Hı.
Çünkü aralarında bazı küçük petrol üreticisi ülkeler açıkçası arzı kısmak istemiyorlar. Diğerleri de fiyat düşmesin diye arzı kısmak istiyor. Ve artık OPEC artının kararlarının çok fazla etkili olmadığına da şahit olduk. Bunun sebebi de petrolün başta olmak üzere talep kaynaklı bir şekilde fiyatlanmaya başlanmasıdır. Dolayısıyla 2024 yılında eğer çok korkunç bir konjonktürel gelişme, bir kırılma söz konusu olmazsa petrol fiyatlarında çok yukarı yönlü bir hareket beklenmez. Diğer taraftan FED gibi küresel merkez bankalarının henüz 2023'ün sonunda biliyorsunuz başlamışlardı indirimleri konuşmaya ve fiyatlamaya.
Hı hı.
Faiz indirimlerine başlayacağı algısıyla beraber ben 2024'ün ikinci yarısından sonra ancak bir faiz indirimine geçebileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı hı.
Ancak bilmiyorum, seçim kaygısıyla veya bir şeyler kötü giderse daha evvel de yapabilirler mi? Küçük bir olasılık.
Tam bu noktada seçimi de sormak istiyorum.
Böyle de olsa
Artık çok, çok kısa bir süre kaldı ve yine baktığımızda artık globali ve yurt içi piyasalarını böyle harmanlayarak konuşuyoruz zaten. Yine bize döndüğümüzde bu seçim bizi nasıl etkiler? Yerel seçim, genel seçim gibi daha farklı bir boyutta olabilir mi ekonomik açıdan?
bizim yerel seçimlerimi soruyorsunuz. Bizim Mart'taki yerel seçimlerimiz.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi bizde Mart'taki yerel seçimlerimiz tabii ki genel seçim kadar etkili olmayacaktır.
Evet.
Çünkü adı üstünde yerel seçim. Ancak ben bu yerel seçimlerde daha ziyade deprem ve kentsel dönüşüme yönelik bir takım tedbirler uygulayanların ön plana çıkacağını düşünüyorum. Hani popülerlikten ziyade bunun daha ön plana çıkacağını düşünüyorum ve diliyorum da. Çünkü artık gerçekten evet, gerçekten bir şeyler yapılması gerekiyor.
Yani icraatleriyle kendinden söz ettiren.
Önemli bir şeyler yapılması gerekiyor. Devlet de bu konuda bir takım çalışmaları açıklamıştı zaten.
Dolayısıyla bu yönde hani en çok kentsel dönüşüm ve deprem noktasında, şehirleşme noktasında hangi bayındırlık hizmetini vaat eden kişi olacaksa onun prim toplayacağını düşünüyorum.
Evet.
Sadece burada İstanbul'u biraz konu dışında bırakabiliriz. Çünkü İstanbul biraz politik açıdan da oldukça kozmopolit ve farklı bir yer.
Evet, evet. Farklı bir şey tabii.
Orada tabii ki bir takım partilerin birlikte hareket etmeleri belki oyun değişikliği yaratabilir ucu ucunda da olsa. Ama ben oldukça, evet, sebebi oradan geliyor çünkü açıkçası Türkiye'nin tamamı neredeyse İstanbul'da yerleşik durumda.
İstanbul demek, Türkiye demek sözü de özellikle vurgulandığı için.
Oldukça kalabalık bir ülke kadar büyük bir şehrimiz, önemli bir şehrimiz.
Öyle.
Hal böyle olunca da burada belki biraz siyasi düşünceler, ideoloji dönebilir.
Manevralar dönebilir.
Yani daha doğrusu seçmenin psikolojisinde bir siyasi şey dönebilir ama diğer şehirlerimizin tamamında ben açıkçası depremin çok önceleneceğini düşünüyorum. Ekonomi üzerinde de çok fazla etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü genel seçimler kadar ekonomi üzerinde belirleyici bir seçim olmayacak.
Evet. Şimdi yine özellikle yatırım tavsiyesi olarak tabii ki değil, bunu özellikle vurguluyoruz, tekrar vurgulayalım. Yatırım enstrümanlarında en öne çıkanlar hangileri olacak 2024 yılında, gerek bizde gerek dışta, buyurun.
Evet. Şimdi dışarıda küresel tarafta bir kere riskli varlık, yani risk iştahı yükselmiş durumda ve ben bunun 2024 yılı boyunca devam edeceğini düşünüyorum. Bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'nde. Çünkü orada çok fazla para var. O paranın bir yere gitmesi gerekiyor.
Tabii.
Bu hem Amerika'daki hisse senetlerine hem de bizim gibi gelişen ülke borsalarına ve diğer kripto para gibi riskli varlıklara giriş yapacaktır. Her şey böyle gittiği varsayımı altında. Tabii ki böyle peşin peşin konuşmamak gerekiyor çünkü birkaç senedir, son 3-4 senedir yaşadığımız üzere Allah korusun herhangi bir siyah kuğu ya da herhangi bir savaş, bir jeopolitik risk, kriz, zaten yeteri kadar risk var çıkmadığı sürece bu böyle olacaktır.
Tabii.
Ülkemizde ise ben açıkçası yine zaten 2023'ün yıl sonunda başlayan yabancı girişinin daha da artarak 2024 yılında devam edeceğini ve borsada da yine uzun vadede pozitif düşünüyorum açıkçası. Türk lirası varlıklara yatırımların çeşitleneceğini ve artacağını düşünüyorum. Bu da çok önemli biliyorsunuz. Kur açısında da yine negatif değilim. Yani öyle kur için çeşitli söylemler var. İşte şu kadar olacak, bu kadar olacak diye. Açıkçası ben tahminler doğrultusunda özellikle piyasa katılımcıları anketinde çıkan veriler noktasında bir kur olacağını düşünüyorum. İhracat pazarlarında ne yazık ki Avrupa'daki durgunluk nedeniyle çok fazla bir umudumuz yok maalesef. Ancak diğer taraftan işte bu yabancı girişi dediğimiz yurt dışı yabancı portföy yatırımları nezdinde ülkemize ciddi manada kalıcı bir biçimde yabancı girişi olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de bir takım sadeleşme adımlarının daha önce yaptığı gibi Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi tarafından gerçekleştirileceğini düşünüyorum. Bunlardan biri belki 2024'ün ortasına bile varmadan yurt dışı swaplarla ilgili bir karar olabilir.
Diğer taraftan yine ihracatçı dövizleriyle alakalı bir gevşetme durumu söz konusu olabilir. Bu tarz kararların da açıkçası bu yabancı girişimin daha da çok hızlanmasına sebep olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan biliyorsunuz 2023'ün sene sonunda yaşanan terör olayları sınırlarımızın dışında olsa da sınırlarımızın güvenliğini, ülkemizin güvenliğini sağlamak adına oldukça önemlidir.
Evet.
Orta Doğu'da bir takım dengelerin biz değiştiğine şahit olacağız. 2024'te ben bunun devamını bekliyorum. Tabii açıkçası Türkiye'nin buna karşı duracak gücü vardır. Geçmişte de muzaffer olduğu gibi yine bu konuda da muzaffer olacağını düşünüyorum. Ancak umarım çok ileriye gitmez. Çünkü oraya verdiğimiz enerji ve savunma harcamasının boyutu geçmişte olduğu gibi bizi kendi içerimize hapsetmemeli.
Tabii.
Sonuçta hem yapılandırma gibi bir takım reformları hem de dışarıdaki bir takım reformları gerçekleştirmek durumunda olmamız çok çok hayatidir.
Evet, baktığımızda sizin de söylediğiniz üzere zaten ekonomik gelişmeler de milli mücadeleyi destekleyen, milli mücadelenin oluşmasında önemli bir sebebe de neden oluyor. Dolayısıyla sadece bizim için değil, ekonomik verilerin tüm dünya için aynı şey olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine evet, bugün yeni bir yıla girdik, yeni yıldayız. Neler söylersiniz, temennileriniz ne olur? Harmanlayalım, alalım, sonra noktalayalım. Buyurun.
Evet, temennilerimi aslında başta iletmiştim. Her şeyden önce savaşların durması, artık masum insanların hayatını kaybetmemesi gerekiyor. Terörün durması gerekiyor. Bir an evvel açıkçası ülkemizde her alanda, yani hayatımızdan başlayarak, örneğin optimizasyon dedik, optimum dedik. Optimum ne demek? En uygunu demektir. Biz örneğin hayatımızda en uygunu neye göre ayarlarız? Bizim için örneğin vakit en önemli kaynaktır, değil mi?
Tabii.
En değerli kaynaktır. Dolayısıyla ne yaparız?
Tabii, vakit nakittir. Evet.
Sıraya koyarız işlerimizi.
Hı hı.
En verimli şekilde nasıl yapabileceksek o şekilde yaparız.
Hı hı.
Aynı şekilde firmalarımızın da, aynı şekilde kamu kurumlarının da, yönetimlerin de, yönetişimlerin de, yani baştan uca bir verimlilik artışına gitmesi artık şarttır, farzdır memleketimiz için.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne kadar hızlı bir şekilde gelişirse o kadar iyidir, o kadar çabuk yol alırız ve o kadar kırılganlıklarımız, bilhassa ekonomideki kırılganlıklarımız azalır.
Hı hı.
Dolayısıyla ekonomideki kırılganlıkların azalması demek küresel kötücül krizlerden korunmak anlamına gelir. Dolayısıyla en başta bunu temenni ediyorum memleketim için her şeyden evvel. Önce dünya için barış, ardından hem memleketim için hem dünya için barış, ardından da ekonomimizde ve kendi içimizde bir açıkçası verimlilik artışı yapmamız gerektiğini özellikle önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı.
İsrafa dur demeliyiz. Yine karbon ayak izimizi düşürmeliyiz.
Hı hı.
Bunlar da gerçekten verimliliğe gidecek adımda oldukça önemli konulardır.
Tabii.
Dolayısıyla biliyorsunuz işte bir konu oluyor, bir mesele oluyor. Derhal boykotla işte bir takım mallar alınmıyor. Ancak kendi ülkemizde belli markaların belki ihtiyaçlara yönelik olarak bol miktarda üretilmesi gerekiyor ve tüketim alışkanlıklarımızı da buna göre şekillendirmeliyiz.
Tabii. Boykotumuzu üreterek yapmalıyız.
Bunlar
Evet.
kesinlikle, kesinlikle üreterek ve bilimle ilerleyerek yapmamız gerekiyor. Açıkçası bunları diliyorum.
Evet. Siz, tabii buyurun.
Bir de şunu söyleyebilirim, özür dilerim unuttum.
Estağfurullah tabii.
Şimdi 2023'ün aslında ekonomideki ana parametresi enflasyondu.
Hı hı.
2024'ün ise büyüme olacak. Çünkü artık küresel merkez bankaları sıkılaşma adımlarının sonuna geldiler.
Evet.
Artık gevşeme noktasına geçmeye başlayacaklar. Biz de biraz gecikmeli de olsa ilk 6 ayda belki sıkılaşmayı sürdüreceğiz ama biz de eninde sonunda enflasyonda bir düşüş, kalıcı bir düşüş tesis ettiğimiz takdirde gevşemeye başlayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonra en çok dikkat edilecek ekonomik veriler ve parametreler büyüme noktasında olacak. Çünkü küresel manada büyümede açıkçası bir kriz beklenmemekle beraber önemli düzeyde bir büyüme kaydedilemeyeceği ne yazık ki ifade ediliyor.
Hı hı.
Biz de ne yazık ki bundan ilk 6 ayda nasibimizi alacağız. Ancak umarım ki enflasyon illetinden bir an evvel kurtulur ve işte bu yapısal reformlarımızı yapabilecek sağlıklı bir büyümeye ulaşabiliriz.
Evet. Evet, o acı reçete yine meyvelerini veriyor. Bu anlamda entübe olan hastamız yoğun bakımdan çıkacak. İnşallah enflasyon, dezenflasyon sürecinde sizin de söylediğiniz gibi ilerleyecek.
Evet.
Amasız, fakatsız, lakinsiz, topyekün bir seferberlik söz konusu. Bunu her zaman vurguluyoruz zaten. Çok teşekkürler Nazlı Hanım. İyi yıllarınız olsun, iyi günleriniz olsun. Değerli bilgileriniz için görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese iyi seneler, sevgiler, saygılar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, yılın ilk gününde yine ekonomide gündemde ekonomi yazarı konuğumuz Sayın Nazlı Sarp'la beraber özellikle 2024'teki beklentileri gerek bizde gerek yurt dışında hangi beklentiler var bunları yine parametreler üzerinden sizlere aktarmaya çalıştık. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi bir gün, iyi bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Türkiye her gün 1000'den fazla televizyon ve radyo kanalını 4 saat 12 dakika boyunca izliyor ve dinliyor. 6 milyondan fazla kişi haberleri gazetelerden ve dergilerden okuyor. Yaklaşık 27 milyon kişi haberleri internetten takip ediyor. Zaman geçer, medya kaydeder, biz fark ederiz. Medya Takip Merkezi.
Yüksek Askeri Şura'da alınan kararlar ve yeni komuta kademesinin hem ülkemize Adıyaman'da da Temmuz ayına ait dış ticaret cephesinde sular durulmadı.
6 Şubat'taki depremden etkilenen Ticaret Bakanı Ömer Bolat, seçimler bitti ama muhalefet Tüm Türkiye 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin yaralarını sarmaya çalışırken bugün Malatya'da 5,6 şiddetinde
Bir sarsıntı daha meydana geldi.